Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan Maktek Fuarı'ndan sesleniyoruz. Akyapak Makina firmasına konuk olduk ve satış direktörümüz Sayın İbrahim Harman ile birlikteyiz. Bakalım bize bu muhteşem firma hakkında hangi bilgiler aktaracak? Merhabalar İbrahim Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İbrahim Bey, e, bu firmada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü Türkiye adına yaptıkları gerçekten anlatılır gibi değil. elli iki koca yıl ve hep başarıya imza atan yıllar ve ben diliyorum ki nice elli iki yıllar boyu daim olsun bu muhteşem firma. Burada fuarda bulunma amacımız gerçekten çok güzel. Gerek yerli gerekse yabancı konukları ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz hep beraber. Öncelikle sorum, nasıl geçiyor fuar efendim?
Güzel, uzun bir fuar ama güzel. Bugün ve yarın daha iyi olacağını düşünüyoruz. Gayet de iyi. Türkiye için büyük çapta bir fuar.
Mutlu izliyoruz. <laughs>
Evet, mutluyuz. Şu anda mutluyuz.
Burada tabii ki ben gene Akyapak'a değinmek istiyorum. Gerçekten uzun ama çok uzun yıllar var ve elli iki yıl evveli ya sonrası diyorum size.
elli iki yıl e, ikinci kuşak nesil. Rahmetli Fevzi Akyapak, oğlu Levent Akyapak tarafından e, tek e, girişimci ortak olarak devam eden bir firma yoluna. elli iki yıl tabii e, kolay olmadı.
Kesinlikle yarım asırdan bahsediyoruz.
E, evet, Avrupa'da ve dünyada artık çok bilinir bir marka oldu. Akyapak e, bundan sonraki süresinde de özellikle bükme grubunda e, dünyada ilk üçte yer alan bir firma, bükme grubuyla, silindir, profil bükme gruplarıyla e, işlem ve bunun yanında tabii elli iki yıla bir birikim, bir tecrübe sığdırmak e, parayla satın alınacak değerler değil.
Kesinlikle burada beş kıtada seksen iki ayrı ülkeye yapılan ihracat var. E, Bizim bu muhteşem makinaların girdiği dünya devi markalar var. Bizim makinalarımız gururla oralarda e, muhteşem işlere imza atıyor. E, Bunları birazcık bahsedelim mi?
Şimdi e, Akyapak tabii söylediğim gibi bükme grubunda dünyada ilk üçte yer alacak nitelikte bir firma alıyor ve dünya bilinirliği çok fazla. Artık Avrupalı Akyapak için e, Avrupalı diyebiliyor. Bir Türk markasından çok Avrupa ve dünya markası olarak tanınıyor. Türkiye'de bu sektörde faaliyet gösteren diğer e, yol arkadaşlarımız da aynı. Türkiye makine sektöründe çok güzel ilerlemeler kaydediyor ve daha da devam edecek.
Süper. Ee, burada her alanda bizlerlesiniz. Gerek işte e, uçak, gerek saat, gerekse optik gibi bütün alanlarda makinamız imza atmış durumda.
Bizim e, sloganımız hayata şekil veren makineler. Aklınıza geldiği gibi inşaattan enerjiye, gıdadan sağlığa kadar bütün alanlarda bizim makinemiz kullanılıyor. E, makine üreten makineler, saç işleme teknolojileri böyle. Talaşlı imalat makineleri böyle. Biz de bu platformda yer alıyoruz.
Peki efendim, burada tabii ki kendini ispatlamış bir firma Akyapak. elli iki yıl kolay kazanılmamış gerçekten. İkinci nesil olarak daim oluyor şu anda ve biz yine diliyoruz ki üçüncü, dördüncü nesiller boyu da daim olsun bu güzel mekan, hep daha iyi, hep daha iyi ile birlikte. Burada peki ya sonrası demek istiyorum. Bunlar, bu makinaların bizlerle gerek Türkiye'de gerekse yurt dışında buluşturulması çok önemli ama ya sonrası rutin bakım onarım anlamında, yedek parça anlamında ve sonrasındaki arıza halinde Akyapak nerede diyelim?
Akyapak servis memnuniyeti yüksek olan bir firma. Müşteri tarafından kabul gören, servisinden memnun olunan bir firma. Zaten önemli olan da burada satış sonrası hizmet. İkincisi Avrupa'da e, makineler bilindiği gibi e, yatırım makinesi bunlar. Geçmişiyle ve sağladığınız yedek parça ve servisiyle anılır. Yedek parça ve servisiniz yoksa sizin makine satma şansınız yoktur. E, kaliteli ürün yapmıyorsanız şansınız yoktur. Gerek servisi, gerek üretimi, gerek e, satış sonrası yedek parça garantisiyle zaten kabul gören, memnuniyet alan bir firma zaten.
Peki efendim, bu anlamda kaç kişi istihdam sağlıyorsunuz?
Bizim toplam firma e, bünyemizde dört yüz on kişi mevcut.
dört yüz on kişi, bunu en küçük aile anlamında çarpı üç yaparsak bin iki yüz bin üç yüz kişinin ekmek yediği bir tekne konumunda Türkiye'ye sağladığınız bu imkandan dolayı da sonsuz teşekkürler ediyorum.
Tabii ki. Akyapak e, pazar olarak da az önce de söylediniz, yüzde yetmiş beşini yurt dışına satar. Yurt dışına bağlı bir sektör değil. Tüm makine bahsettiğiniz gibi seksen iki ülkede, beş kıtada faaliyet gösterir. Her ülkeden bayimiz vardır. Her ülkeden referanslarımız vardır. Kullanan e, üreticiler bizden gayet memnun olarak yollarına devam ederler.
Burada gerçekten birçok I S O ve kalite belgeleriyle birlikte de bunu ispatlamış durumda. Ben diliyorum ki ilerleyen yıllarda da aynı kalite, aynı güven, aynı başarı bizlerle olur. Hedefler neler efendim?
Hedefler, e, hedef bitmez. Hedef e, başka alanlarda da üretim yelpazemizi genişletmek. Bu alanda da delme grubunda faaliyetlerimiz devam ediyor. Bükme grubunda eksik kalan e, kısımlar tamamlanıyor. Yani makina çeşitliliği anlamında tamamlanıyor. Hedef pazarlar dünyadaki Türkiye'yi iki bin yirmi üç Çek kalmadan e, makine sektöründe iyi bir yerlere getirmek. Makine sektörü dediğimiz zaman akla gelen yirmi sekiz dalda faaliyet gösteriyor ama saç işleme ve talaşlı imalat makineleri gerçekten sanayiye destek veren makinelerdir. Otomobil de bir makinedir. Biz burada kendi sektörümüzde dünyada e, lider olmak istiyoruz.
Peki burada en etkili olduğunuz, en vazgeçilmez olduğunuz alan hangisi diyelim?
Bükme grubu, silindir ve profil bükme grubu.
Bükme grubu.
Tabii yani bizim zaten anılmamızın e, en başta dünyadaki birinci tanınmamızın sebebi de budur.
Ben tekrardan başarılarınızın daha nice asırlar boyu, nice nesiller boyu bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Maktek'ten, Akyapak firmasından sizlere aktaracağımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.